Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugünkü oynayacağımız mobil oyun ise arkadaşlar Pizza Delivery in Car oynayacağız. Yani pizza teslimatı yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Hemen isterseniz oyunumuza yavaştan geçelim. Ben şu arabamın rengini mavi, kırmızı. Ben sarı yapayım en iyisi. Sarı yapayım. Ee, sürüşümüze birinci seviyeden başlayalım arkadaşlar. Evet. Umarım bu mobil oyunu da beğenirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi pizza teslimatı görevimize şu an başladık arkadaşlar. Pizzalarımızı elimizde taşıyoruz görmüş olduğunuz üzere. Evet. Pizzamızı şu an ee, bir iki dakika üç dakika içerisinde pizzamızı götüreceğiz arkadaşlar. Evet, şu an arabamıza bindik arkadaşlar. Tamamdır. Evet, şu an ilerliyoruz arkadaşlar. Pizza teslimatı için. Tamam. Bakalım pizza teslimatımızı başarılı bir şekilde tamamlayabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ha, bu tarafa mı diyor? Heh, bu tarafa. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Biraz öne gel. Aynen. İlk pizza siparişimizi verdik arkadaşlar galiba. Evet. Önce bir pizzamızı alalım şuradan arkadaşlar. Biraz kontrolleri biraz zor bu oyunun. Evet. Aç kapıyı, al pizzayı. Bu müşteriye mi vereceğiz pizzayı? Aynen. Müşteriye verdik arkadaşlar. Ve bu şekilde iki yüz altmış altı lira kazanmış olduk arkadaşlar. Evet. İkinci bölüme geldik arkadaşlar. Bir beşinci bölüme kadar bir oynayalım arkadaşlar. Sonra bu oyunun ikincisi gelecek arkadaşlar.
İkinci bölümü de çekerim belki. Evet. Karakterimiz biraz hızlı gide, git, gitse çok iyi şeyler olacak ama karakterimiz maalesef hızlı gitmiyor. Biz yanlış yerden mi gittik? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz buraya bineceğiz. Pardon. Yanlış yere şey yapmışız. Heh, tamam. Zar zor biniyor arkadaşlar arabaya. Gerçekten. Evet. İlerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim abi. Dön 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 dön. Kaçırmayalım da şunu. Buradan mı gidiyoruz? Yanlış gitmeyelim de. Heh. Buradan iyi. Yol buradan. Şimdi. Yol sanki geride kaldı gibi ama galiba yol geride kaldı arkadaşlar ya. Yollar o kadar karışık ki. Ama gördüm gördüm gördüm. Gördüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Bakalım bu pizza teslimatını kime vereceğiz? Abi on saniye kaldı. Bence yapamayacağız. <laughs> Gibime geldi ama. O son dört saniye kala yaptık arkadaşlar. Bu, bu sayede iki yüz altmış beş lira kazanmış olduk. Son saniye dört saniye kala yaptık arkadaşlar. Yani süremizi çok iyi kullanmış demek oluyor bu arkadaşlar. Evet, üç yıldızımızı da almışız ilk iki seviyeden. Bakalım üçüncü seviyede neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı hızlı. Bu karakter biraz hızlanması gerekirdi. Bu yönü biraz kötü olmuş arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor karakter. Gerçekten bayağı bir yavaşlık var bu karakterde arkadaşlar. Evet, hemen bindik arabamıza. Evet, hızlı bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Bir de çarpmayalım, bir de çarpmayalım. Çarparsak kötü sonuçlar doğurabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi Böyle dönüyoruz. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapacağız? Buraya döneceğiz herhalde. Gördüm, gördüm ya, gördüm. Vallahi billahi gördüm arkadaşlar. Ah, kaçırdık gibi. Vallahi billahi kaçırdım arkadaşlar ya. Geri gel. Gel gel gel, tamam. Tamam, çok gittik. Aa, burası mıymış lan, otuz dokuz saniyede geldik. Güzelmiş, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. sekiz yüz elli dört puanımız oldu. Devam edelim bakalım. Dördüncü seviyeye gelmişiz arkadaşlar. Beşinci seviyede bırakacağım. Beşinci seviyenin kilidini açacağım, bırakacağım zaten arkadaşlar. Evet, pizzamızı arabamıza yüklüyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım. Yükleyebileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, arabamıza yükledik arkadaşlar pizzamızı. Çok iyi bir şekilde. Evet. Arabamıza bindik. Ve gazlıyoruz arkadaşlar. Evet. Mükemmel gidiyoruz diyebilirim. Şimdi buraya yerleştirdik. Yanlış. Aynen. Heh, indik arabadan. Şuradan daha pizzayı alacağız. Pizzayı alacağız. Evet, pizzamızı da alıyoruz. Evet, pizzamızı alıyoruz arkadaşlar. Kime götürüyoruz? Şu sarı kadına götüreceğiz herhalde. Şu sarı kadına götüreceğiz. Ama takıldık. Böyle bir hata yok. Arkadaşlar. <laughs> Evet, oyun şu an bug'a girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Karakterimiz takıldı. Çok güzel. Arkadaşlar, bu boşuna ya. Gerçekten süre boşuna gidiyor şu an. Karakteriniz böyle takıldı arkadaşlar. Direkt bu bence oyunun hatası arkadaşlar. Çünkü kaldırıma takıldı karakter.
Maalesef bölümü boşu boşuna kaybetmiş olacağız arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ben kontrol edemiyorum. Anima, e, animasyon olarak gittiği için arkadaşlar kesinlikle kontrol edemiyorum. Sadece etrafı kamerayla çevirebiliyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi boşuna kaybettik oyunu, oyunu arkadaşlar. Dediğim gibi oyunun bir hatası zaten arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna gelelim biz de. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi zaten oyunu zaten kaybettik arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.